Senin ben ananın amını koyayım orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim o. Irkçılık yapıyorsun ya, senin ananı sikeyim ben orospu çocuğu. Bu yüzden banlanacaksam da banlanayım kanka amına koyayım. Tamam mı? Bu yüzden banlanacaksam da banlanayım.
Evet.
Amına koyduğu oğlumun iki, iki lafından biri Türklere laf atıyor orospu çocuğu.
Evet. Bir tane daha var site arka.
Şey biraz.
Spike down mid.
Ne oldu?
Senden öğrendim. One enemy remaining.
Ya öl anasını avradınız. <clears throat> Şey kanka, sağda yetmiş sekiz vurdum.
Nerede? Bana sağ alsana.
Eylül'den bela geliyor.
Falan.
Ya.
One enemy remaining.
Oğlum adamlar A R B C R atıyorlar kanka.
I will just delay the plant.
Thanks. Come on A. Oy.
Bro.
Hello? Bro, what are you doing? One more, one more.
Olan. Allah'ım. Yoksa ne?
Aldım.
Bir ve bir. Ninja Defuse. Helal lan sana. Ninja Jetton X be. Lol. Aldığımız ele.
Heaven.
One lamp.
Smoking heaven. Right, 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 close, right, close, right.
One close, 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 short, low H P. One left. Helal. Low H P kanka birim. yüz yirmi vurdum. Ay!
Bu sefer güzel oynadım işte.
Bağırır mısın? Bir Vardel
Let's go!
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Lan.
Üçü yerde.
Lan.
Tek tabanca.
Aman. Aman.
Lol.
Dream it, dream it. Come see.
Mid. Good job.
One enemy remaining.
Good job.
Last day.
Last day, okay.
One second.
Nice. Good job.
Oy. Oy. Onurum ne yapıyorsun lan? Abo, ne yaptın lan?
Ananı sikeyim, ananı avradını sikeyim.
Aç kapıyı aç.
At at.
One enemy remaining.
Ya Orçun.
Top mid, top mid.
Ama bir şey diyeceğim, yalandı. Kabullen. Kabullen, kabullen. İçime neydi attılar.
Hil var mı hil? Alo! Bak chat. Bir dakika dur, gülme tamam, oy yazmayın dur.
Benim altıma
Bak hop Reis. Şey, legoo bombası diyecek.
Heaven.
Oo, bu ne, birinci oldum ben, ne güzel M V P.
Chat. O biraz önce attığım bombot legoo bombotuydu.
Evet, yine bir kontrol deneyecekler. Evet, yine bir kontrol. Kontrol, evet. Sage bu sefer inanılmaz yerde. Sage'i izlemek istiyorum şu anda. Sage! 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 Sage!
Bir kılıçtım.
Sage! Ne yaptın?
Sage gerçekten mükemmel bir oyun oynadı.
B giriyormuş gibi yapalım.
Kaç tane verdi? Kaç tane T P?
iki. iki.
Burada yüz yirmi vurdum ya. Gitmiyor kafa falan ya. Çaça! Çaça!
Many low, many.
Bomba çıktı.
Nice.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Back to B now. Stay only Sage on A.
Gözlerini kapatalım.
What?
Bir düşman kaldı.
Uy.
Sikiyorum. Oldu mu?
Hem on dokuz kere
kötü oynuyorum hem ananı sikiyorum. Hem kötü oynuyorum hem ananı sikiyorum.
Rahatlaştım şimdi.
Aldım anneni ananı. De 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 vura vura koşturdum anneni.
Allah bu çocuk zevk alıyor anasını öldürmekten. Amına kodumun yavşağı.
Ananı sikeyim.
Amına kodum dertleri nasıl gelip de beni buluyor hey.
Susun artık yeter. Gülmek istemiyorum. Ne olur susun.
Sustum amına kodumun çocuğu bir susmuyor bir susmuyor, bir çene var amına koydumun çocuğunda. Yok yok. Ye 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 ye. Ya sikeyim ananı ya. Böyle çocuk.
Probably more.
Başka?
Ha, bunu Jack okuyor.
Spike C'de düştü.
Shot double doors.
Helal.
Oh my god. Bad jump, bad jump.
Come back, come back, come back.
Yeah, I will.
Base'de bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan?
Ölmedi kanka. Low H P, low H P, very low H P.
Go.